Arkadaşlar herkese merhaba. Ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Hasan İpek. kırk yıllık bir kadın doğum uzmanı olarak dört yıldan beri konuşa konuşa dilimde tüy bitti ama konuşmaya devam edeceğim. Ülkeme, milletime, insanlara birazcık faydam olursa ne mutlu bana. Çünkü dört yıldır ben şunu anlatıyorum. Lütfen herkes ama herkes, doktorlar, hastalar, analar, babalar, dedeler, neneler, herkes lütfen doğumların normal doğumla olması için lütfen elinizden gelen her şeyi yapın ve hastanın sezaryen mecbur olmadıkça sezaryen olmasını engelleyin. Ve doktorlara rica ediyorum, kadın doğum doktorlarına, ebelere, hastalara normal doğum yaparken lütfen yardımcı olun. Doğum sırasında doğum sancısı çekerken merhametli olun lütfen ve onları sezaryen istemeye teşvik etmeyin. Veya doktorlara rica ediyorum, lütfen hastaları korkutmayın. Ee, normal doğum zordur, doğumda ağrı olur vesaire vesaire diye hastaları her zaman normal doğum yapmaya teşvik edin lütfen. Ve hastaların normal doğum yapmasına birazcık katkınız olsun. Şimdi dünyada şu anda Dünya Sağlık Teşkilatı verilerini açıklıyorum. Geçen yıl dünyada doğumda sezaryen oranı Türkiye yüzde elli. Bakın yüz tane doğum olduğu zaman elli kişi sezaryen oluyor Türkiye'de. Halbuki dünyada bunun ortalaması yüz doğum olduğu zaman Amerika'da da böyle, İsveç'te de böyle, Afganistan'da böyle, her yerde böyle. Çin'de böyle, Japonya'da böyle. yüz doğum olduğu zaman yirmi veya otuz tanesi sezaryen oluyor. Anne sebebiyle veya bebek sebebiyle. Bunlar gerçek sezaryen, olması gereken sezaryen. Çünkü sezaryen asla ve kat'a tavsiye edilmez. Sezaryen annenin veya çocuğun hayatını kurtarmak için yapılır. Onun haricinde sen de haklısın. Çocuk da duydu, bana hak veriyor. Ee, normalde normal doğumun güzelliği ve özelliği şudur. Bakın dokuz ay on gün boyunca anne karnında bu çocuk e, saat kaçta doğdu bu? Saat altı on beşte, işte bir saat kadar önce normal doğumla doğum yaptırdım ben bu hastayı.
Altı on beş geçiyor.
Ama hikayesi biraz trajik, onu da anlatacağım. Normal doğumun güzelliğinden bir kere daha bahsetmek istiyorum. Şimdi bu çocuğun normal, bu buraya sezaryen olmaya gelmişti. Ben ama normal doğurttum bunu. Uyutup normal doğurttum. Çocuğu normal vajinal doğurttum. Doğurttum diyorum. Çünkü hastayı uyuttum. Hastaya ufak bir müdahale yaptım ve çocuğu doğurttum. Öbür türlü hasta kendi doğuracaktı zaten. Kendisi doğurmak için şehir hastanesine gitmiş. Adana Şehir Hastanesi'ne. Fakat oradaki arkadaşlar muhtemelen dokuz saat orada doğum sancısı çekmiş dün gece. Benim de daha önce hastam. Ve ben buna kendine söylemiştim zaten. Normal doğum yaparsan buraya gelmene, benim yanıma gelmene gerek yok. Burası özel hastane çünkü belli bir ekstra ücret ödüyor.
Normal doğum kendiliğinden olur. Yapabilirsin, şehir hastanesine git diye ben tavsiye etmiştim. O da benim tavsiyeme uyarak şehir hastanesine gitmiş. Fakat dokuz saat boyunca orada doğum sancısı çekerken muhtemelen buna iyi davranmamışlar. Ve bu kızcağız da Gamze en sonunda bağırıp çağırmış, lanet olsun ben buradan taburcu oluyorum deyip imza atıp saat altıda apar topar ailesiyle birlikte buraya geldi. Benim telefon, bana telefon ettiler. Ben de bunu tanıyorum. Normal doğum yapacağını da biliyorum. Ekibe de söyledim. Hastayı doğumhaneye alın, ben geliyorum dedim. beş dakika içinde geldim. Hastayı uyuttum. Yani ben uyutmadım. Anestezi uzmanı arkadaşımız uyuttu. Bu uykudayken bunu ıkındırıp çocuğu çıkarttım dışarı ben. Az miktarda bir estetik dikiş attım. Uyandı. Bu uyandığında da çocuk doğmuştu. Hala da hayret içinde. Doğru mu?
Evet.
Ve bunun aynısı aslında şehir hastanesinde de yapılabilirdi. Yoksa e, bu buraya sezeryen olmaya gelmişti. Orada sezeryen yapmamışlar çünkü. Ama ben sezeryen kabul etmedim. Ben normal doğurdum. Peki normal doğum olunca bu çocuk hayatı nasıl kurtuldu? Şöyle kurtuldu. Şimdi bu çocuk anne karnından aşağıdan doğum kanalından çıkarken laktobasil denen annenin e, o doğum kanalında dokuz ay on gün boyunca biriken laktobasil denen faydalı bakteriler var. Çocuk o bakterileri yutarak dışarı çıktı. Şimdi adı ne bunun?
Metin.
Metin.
Evet.
Bak bu Metin şimdi o yuttuğu mikropları midesinden bağırsaklarına doğru şu anda gönderiyor. O laktobasiller bağırsaklarına bir süre sonra altı saate kadar gidip yerleşecek laktobasiller. Emzirdin değil mi sen bunu?
Evet.
Ve emdi de bu. Emince de memesinden bifidobakteri diye, bifidobakteri diye özel bir bakteri aldı. Bu halk arasında da inekler buzağını yapınca ağız diye bir süt vardır. İlk süt. İlk süt. Kolostrum adı. Tıbbi adı kolostrum. dokuz ay on gün boyunca annenin memesinde biriken süt. Onun içinde çok faydalı bakteriler var. Bifidobakteri. Onlar çok önemli bakteriler. Onu da emdi çocuk ve aldı. Şu anda çocuğun Metin'in midesinde, pardon bir dakika Metin. Midesinde ve bağırsaklarında o bifidobakteri ve laktobasiller şu anda gidiyor. Ve onlar oraya yerleşecek. on iki saat sonra, on iki saat sonra bu çocuğun mikrobiyotası oluşacak. Ve oluşmaya başlayacak. Ondan sonra bir yıl süreyle de e, Gamze bunu normal sadece anne sütüyle besleyecek. Anne sütünde çünkü yok yok her şey var. İmmünoglobulin var, bağışıklık sistemi, mama falan vermeyecek, hiçbir şey vermeyecek. Ve bu çocuk altı aylıkken kafasını tutacak, ayağa kalkacak, dokuz aylıkken anne diyecek, bak göreceksiniz. bir yaşında yürüyecek, hiçbir şey olmayacak. iki yaşında kendi başına her işini yapacak. Ama ben bunu sezeryen yapsaydım, Doğum kanalından çıkamayacaktı çocuk. O laktobasilleri bir kere alamayacaktı. Peki ne alacaktı? E ben bunun karnını kesecektim burayı. Karnını kesince bu deri üzerinde, derinin üzerinde stafilokok denen mikroplar var. Bu çocuk bunun derisindeki stafilokok mikroplarını, bakterilerini yutacaktı. O bakteriler de bunu midesine, bağırsağına giderip mikrobiyotası stafilokok denen kötü mikrobiyotadan oluşacaktı. Bir de bu sezaryen olduğu için acı çekecekti. Çocuğu da emziremeyecekti zaten. O zaman sütü de geç gelecekti normal doğum yapmadığı için. Bu sefer o bifidobakterileri de alamayacaktı. Bu sefer de çocuk aç olduğu için bunlar mama verecekti buna. O verdikleri mama da suni gıdalardan oluşuyor. Ee, süt tozundan yapılmış vesaire vesaire. Bu çocuk daha dakika bir gol bir hayata eksik başlamış olacaktı. Ve ondan sonra bu çocuk da alerjik astım. Ee, belki küvöze girecekti. Belki ikide bir öksürecekti. Sonra gazlı sendrom, bağırsaklarında gaz olacak, durmadan ağlayacak, uykusunu uyuyamayacak. Huysuz çocuk olacaktı. Ondan sonra öğrenme güçlüğü çekecek. Daha sonra konuşmayı geç konuşacak. Ee, daha sonra da hayatında bazı başka sorunlar olduğunda çocuk doktoru her zaman buna böyle diyecek. Bu çok zor doğum olmuş. Bu çok zor doğum olmuş ya. Bu çok zor doğum olmuş. Sezaryen olduğu halde. Halbuki şimdi bu çocuk belki de hiç doktora gitmeyecek. Hayatı boyunca çok mutlu bir hayat sürecek. Ee, onun için lütfen rica ediyorum. Bütün herkesten bak, hastalardan, hasta yakınlarından, e, doktorlardan hastanın normal doğum yapması için elinizden geleni yapın. Ha ama hasta doğum sancısı çekti, çekti, çatısı dardı, çocukta başka problem vardı vesaireydi. Sezaryen oldu. Onu biz sezaryen kabul etmiyoruz. Onu da normal doğum yerine geçiriyoruz. Çünkü orada o bakterileri çocuk kısmen alabiliyor. Bizim karşı olduğumuz sezaryen, hastanın ben normal doğum yapmak istemiyorum, sezaryen olmak istiyorum deyip doktoru ikna edip doktora direkt gidip sezaryen olması. Lütfen kimse bu şekilde sezaryen olmasın. Doktorlar da sezaryen yapmasın. Gamze sen de bir şeyler söyle.
Ben Hasan İpek'e çok teşekkür ediyorum. Sezaryen yapmadığı için ve beni normal doğurttuğu için teşekkür ederim hocam.
Ben de sana çok teşekkür ediyorum. Türkiye'deki tüm kadınlara, bak yirmi bir yaşında çok akıllı bir kız. E, aklın eğitimle bir ilgisi yoktur. Bu aile terbiyesi almış, aklı başında çok da güzel bir anne olacağına eminim. Bu çocuğu da çok güzel büyütecek.
Teşekkür ederim hocam.
Ee, normal doğum yaptığın için, bana bu fırsatı tanıdığın için ben de sana teşekkür ediyorum. Seninle gurur duyuyorum.
Rica ederim.
Aferin sana. Herkese selam, mutlu olmaya devam. Herkese normal doğumlar. Hoşça kalın. Doktor Hasan İpek Özel Altınkoza Hastanesi.